Armut. Leo benim sesimi bozsan arada ben böyle söyleyince.
Tamam. Olur. Bana bak, bana bak. Bak bu ne biliyor musun?
Dorime interimo appare.
İslam'a dön. Putperest pezevenk. <laughs> Anlıyoruz. Ne, ne, ne.
Aklımdan geçeni söyledin abi. Bok gibi. Ananı sikeyim, herifler geliyor lan. Piç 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 piç.
Görüyor musun? Oha! Ne yapıyorsun lan? Kır kır kır.
Piç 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 piç.
Among.
De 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 de.
Bir saniye mesaj geldi. Gel.
Lan piç. La ya la. Videoda sıçtı.
Bak bak bir şey uçuyor, bir şey uçuyor, bir şey uçuyor.
Göklerde kartal gibiydi.
Bir şey uçuyor.
Yapabileceğin tek şey arkamdan bakmak olur.
Oha!
<laughs> Oğlum.
Allah.
Artık profesyonel oldum. Her videoda başıma geliyor.
<laughs>
Ananı sikeyim.
Artık yemiyor. Yedi.
Neyse bu küfürlerimi tabii lütfen bipler misin Devo? Çok büyük küfür edince bipler misin?
Among.
De Ulan hepsini Lan hepsiyle kılıç aldım.
Among.
Ananı al. Amogus. De. Aa!
Uuu.
<laughs> Gerçekçi.
Aklıma kötü şeyler geliyor. Tamam. <laughs> Fall demeye çalıp düştüm.
Hayatın bir anlamı, <laughs> hayatın anlamı anlamı yok. <laughs> Yok.
Bam bam bam.
Hayatın heyecanı bir dakika ya, o öyle bir şarkı değil. Bir dakika lan, o şarkı nasıl?
Ay sen sen sen. Hayatın heyecanı heyecanı yok.
Heyecanı yok. Yok.
Mok. Bok.
Bok.
Yok.
Bok. Başarabilirim. Başarabilirim.
Üstünde kaç emerald var?
Başardım.
Üstünde kaç emerald var?
Götüm kadar. Yok şu an. Şu an dört tane oldu. Şu an on iki oldu. Aha. Şu an on altı oldu. Devo. <gasps> Ananı sat.
He.
De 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 de.
Ya yanda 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 kırmızıda.
Devo sen sünnet oldun mu?
Geliyor lan herif, herif geliyor. O bomba atıyor.
Ne oluyor lan? Ne oluyor lan ha? <laughs> Devo tam çok güzel bir soru soruyorum. Sen diyordum ki sünnet oldun mu diyordum. Ben oldum diyordum.
Musti'ye ettirdim.
<laughs> Musa sünnet mi oldu? Hadi lan orada.
Ben yaptım. Ben kestim.
Nasıl bir duygu birilerinin bir şeyini kesmek?
Güzel.
Güzel.
Nice. Bye bye.
Onları satayım.
Oha bir blok. Balına. Bu kadar pusuyordum burada ya.
<laughs>
Adam geliyor bu arada.
Adamlar da troll amına koyayım. Ananı s-
Da da da.
Amogus. Amogus. <laughs> Den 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 da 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 da. Amogus. Amogus. <laughs> Lan ne adam?
Oha açamadı.
Adam bomba zıplaması yanlışı yaptı. Amogus. Dın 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 dın.
Su bana bir baksana.
Hani?
Nah.
Ne yapayım?
Dın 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 dın. Amogus.
Gel griye gidelim.
Videonun yarısından çoğunun Amogus olması.
Sarıya ne gidiyorsun ya?
Amogus. Çünkü sarı bizi kıracak.
<laughs>
Hayır. Hayır lan. Aa ne güzel.
Gri.
Yes. Jesus. Jesus. Bitches, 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 bitches.
Aa öldüm. <laughs>
Yeah. E, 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 e.
İnşallah yolda blok trap yersin ve ölürsün.
Pushed. De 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 de.
Adadan. Adadan.
Amogus.
Tamamdır. Dadadam. Dadadam.
Ağzıma sıçayım mı?
Ok.
Hep ağzıma sıçmak istemişimdir.
Bizim bir tane şey var. Basketbolcu bir tane çocuk var. Şey diyordu. Ben bokun tadını çok <laughs> merak ediyorum diyor. Ee, soyunma odasında.
Bokun tadını.
Biz de dedik ki e kardeşim git ye. O da tamam dedi.
Abi adam niye trap açıyor?
Yedi mi bilmiyorum.
Bu adam kırılmadı mı?
Tadadan. Tadadan.
Amogus.
Adam var, adam var. Adam görünmez, görünmez, görünmez arkanda.
Ananı sikeyim. Nerede? <laughs> Nerede lan?
<laughs>
Yoktu değil mi? Pushed.
Tabii ki de yok.
Üşendim bu arada.
X de. Bu adam gelirse var ya inanmayacaksın, öleceksin.
İnanacağım.
<laughs> Bu kadar iyi döndük ki hemen. Nerede? Çok uyuz oldum.
Hangi çerçeveye?
Arkandaki. Gidiyorsun bak. Şu odun. Ya gel sağa, sağa gel. <laughs> O işte.
Mal mısın? Sağ tık yapacaksın, sağ tık.
Yo. Bilerek yapıyorum.
O zaman sol tık yapacaksın.
Öyle yaptım zaten.
O zaman sol tık yapacaksın.
De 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 de.
Hayır hayır. Space gitti, space.
Ne?
İnşallah düşersin. İnşallah düşersin.
Putperest pezevenk.
Blok direkt, blok direkt, blok direkt, blok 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 direkt, blok blok.
İ, i, imansız putperest pezevenk.
İmana dön. Peres peres. Adam burada. Adam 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 adam. <gasps> Adam izliyor.
Ne haber amca?
Adam inir işte. Oha. Sıçtım bu arada. Ne alırsın?
Ananı sikeyim.
Bak aldım. Bak aldım. Şu an aldım.
Aa!
Aynen bak aldım.
Adam elmas kılıcı var.
Aldım.
Nasıl alıyor?